Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda yine sizden gelen bir soruyu cevaplayacağız. Yer dövüşü ile ilgili bilgi verir misiniz şeklinde bir soru vardı. Arkadaşlar, yer dövüşü çok kapsamlı bir iş. Önce yere düştüğünüzde ne yapmanız gerekiyor? Bununla ilgili ufak e, bilgi vereceğiz size. E, rakip sizi yere düşürdüğünde ilk olarak ne yapmanız gerekiyor? Rakibe nasıl cevap vermeniz gerekiyor? Şimdi size onu anlatacağız. Ayaklarınız yan yana iken poponuzu yavaşça yere yaklaştırıp hızlı bir şekilde rakibe ayaklarınızı dönebilirsiniz. Rakip, kamerayı şuraya alalım. Rakip burada ise bir ayağınız yerdeyken bir ayağınız havada, hemen rakibe hızlı bir şekilde ayaklarınızı çevirmeniz gerekiyor. Rakip size yaklaştığında, bunda da mesafe vardır arkadaşlar. İlk başta ayaklarınızın altıyla hızlı bir şekilde rakibi stoplayarak, tekme atarak stoplayıp içeri sokmazsınız arkadaşlar. Sinan. Evet. Etrafınızda dönerse takip ediyorsunuz. Elleriniz yukarıda hızlı bir şekilde vuruş yaparak rakibi dışarıda tutuyorsunuz. Ellerinizin yukarıda olmasının sebebi arkadaşlar şudur. Eğer vurduğunuzda dengesi bozulup üstünüze düşerse ellerinizle hızlı bir şekilde başka bir şeye geçirebilirsiniz. Onun için elleriniz yukarıda. Yine bizim milletimiz biraz, e, gençlerimiz çılgın oluyor. Üstünüze direkt uçarak atlayabilirler arkadaşlar. Hızlı bir şekilde rakibi yana atarsınız. Orada hemen hızlı bir şekilde rakibe cevap verebilirsiniz. Yere düştüğünüzde arkadaşlar kesinlikle kafanızı kapatıp şu şekilde çene pozisyonuna geçmeyin. Sebebi şu: rakip sürekli atak yapar, size vuruş yapar. Zaten istediği budur. İnsan vücudu bazı yerlere dayanıklıdır. Bu pozisyona geçtiğinizde en dayanıksız yerleri zaten rakibe veriyorsunuz. Sırt, işte hani boyun, kafanın arkası istediği şekilde size vuruş yapabilir. Onun için düştüğünüzde hemen sırtınızın üstüne çıkın. Rakibi ayaklarınızı çevirin. Bir ayağınız yerde sizin hareket etmenizi sağlasın. Bir ayağınız yukarıda, rakip geldiğinde ilk hızlı bir şekilde atağı ona yapabilin. Bu boyunuz uzunsa daha yukarılara da olabilir. Yoksa sade kavala vurarak da rakibi bozabilirsiniz arkadaşlar. Tabii elleriniz göğüs hizası yukarı bakıyor her zaman. Bir de bunu free yapalım arkadaşlar. Başlayalım. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. İyi günler, iyi çalışmalar.